Top.
<laughs>
Evet.
Aa, pantolonunu mu ısırdı?
Anne.
Ha.
Kemik kardeşim.
Kemik mi istiyorsun?
He.
Kemik yok ki şimdi. Apya onu sen yaptın Samet'e. Söyle.
Abla bu.
Sen benim elimi ısırdın de söyle.
Abla bu.
<laughs> İzin vermiyor. Sen çık.
Anne. Anne çaba. Çaba çaba çaba.
Çorba.
Çaba çaba çaba. Çaba çaba çaba.
Dur Apya.
Aa! Aa!
Gel üstüne çık gel. <laughs> Gel Apya. Sev annem bir kere, ona sarıl bir kere. Sarıl annem.
Anne.
Sarıl, bir şey yapmaz, sarıl. Sarıl anneciğim. Bak oynuyor seninle bak.
Abla, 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 abla.
Yapma Apya. Yapma de oğlum, yapma de. Yapma de anneciğim.